Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte nasıl video çekiliyoruz onu öğreteceğim. Şimdi buradan Play Store'a giriyorsunuz. Buradan video çekme yazıyorsunuz. Bakın video çekmek yazıyorsunuz. Sonra arama tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada istediğinizi yükleyebilirsiniz ama benim gibi benimki indirmenize gerek yok. Ama düzgün bir sesle indirmelisiniz. Yoksa sesleriniz kötü olur yani. Güzel bir sesle var mı onu bilmiyorum. Çok kullanmıyorum. Mesela bunu kullanmayı tercih eder miyim? Çok da etmem çünkü sesimi kötü yaptı. Yani biliyorsunuz ki ben bundan fotoğrafımı koymuştum ama kötü ses çıkarttığını fark ettim bilin. Bu uygulamadan. Yani sizde kaldı. Yani kötü ses çıkarsa silebilirsiniz. Benim uygulamam dur çekelim miydi benim uygulamam burada bir yerdeydi. Bakın benim uygulamam nerede? Heh, buradaymış. Bakın benimkisi Ekrar Kaydıcı Ersor Lite diye. Bu çok önemli. Yani bundan çekiyorum şu an. Bakalım, bakın çok iyi. Ya la çok iyi diyorlar. Ama ilk önce yorumları okumanız lazım. Okumazsınız bilin sesleriniz kötü olur. O yüzden bakın, bakmanız lazım. Bakmalısınız, bakmazsınız ayvayı yediniz direkt. Yani sesler kötü oluyor. Heh. Şimdi bunu öğrettim. Dur şu komple çıkayım. He, isterseniz montaj diyebilirsiniz. Dur hatta size göstereyim. Şurada montaj yapmak için. Dur şöyle video montaj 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 heh, montaj montaj basın. Evet, bunu şimdi burada istediğiniz şey indirebilirsiniz. Ben CapCut indirdim. Her zamanki gibi güncelleme gelmiş. Ama çünkü neden ben CapCut indirdim? Çünkü CapCut'ta bilin yani CapCut yazılışı normalde ben CapCut diyordum, aslında CapCut'muş. CapCut öyle mi okunuyor? He. Ama bu CapCut'ta benim bayağı fazla şeyler var. Bayağı fazla efektler var falan. Bilin. Yani öyle bilin. Şöyle güncelleyeceğim bunu. Canım istiyor. Meraklandım.
İşte böyle gördüğünüz gibi ve fark bakın kolay değil. Ve ben bakın ben bunu neden indirmiyorum? Çünkü bu görüntü de bakın kötü yorumlar yapıyor bildiğin. Ama ben daha iyisini buldum. Ki annemin özelliği ve Mert'in özelliği. Bu arada Mert abone olmayı unutmayın. İsmi Mert Pro Oyuncu. Bakın Mert'te de var. Bakın. Bakın burada 3 nokta bastığımda çevir diye bir şey var. Bakın İngilizce. Yani sizlere göstereyim. Annemin telefonundan buldum bunu. Mesela Japonca seçtim. Türkçe yazacağım. Düşüneyim ha. Anne. Bakın böyle yazılıyormuş anne. Annenin böyle bir şey varmış bilin Japonya'da dur. Gördüğünüz gibi böyle annemin telefonu özelliği var. Mert'te de var. Onu fark ettim. Evet. O yüzden bunları inanmalıyım. Burada arkadaşlar hani kendi logonuzu oluşturuyorsunuz ya. He, onu da öğreteceğim bir zamanda. Yani 50 abone olunca göstereyim size. Gösteririm size. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hatta size göstereyim. Yani demek istediğim şey bu. He. YouTube'dan girmiştim ben. Bakın şu logo. Logo dediğim bu. Şöyle göstereyim. He, açılsın. Bakın bu. Bilin. Aras Oyuncu Pro diye yaparım. Yani gösteririm size. Gördüğünüz gibi burada videolarım var. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar da like yapmayı unutmayın. Abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Dur. Bir de şey de abone olmayı unutmayın. Dur. Hemen yeniden söyleyeyim. Heh. Mert Pro Oyuncu yazın. Burada bizim Mert'imiz çıkacak. Evet bakın 5 abone. Oo, 5 abone kadar gelmiş bizimki. 3 aboneden artık 5 aboneye gelmiş bildiğin gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gördünüz. Şimdi bu şeye de abone olmayı. Şöyle Sinan Sağlam. Evet, Sinan Sağlam. Sinan Sağlam derken bu değil. Aşağı inin. Aşağı inin. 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 Nerede la? Aa, adam nerede? He bakın burada Sinan Sağlam yazıyor. Nerede la? Adam yok. Lan adam yok. Bu mu? Yok. Lan adam yok. Çocuk yok. Neyse buradan Sinan Sağlam ile Nus Bros oynadık.
Evet, buradan görünür. Bakalım. Bakalım burada görünüyor mu? Yani bilmiyorum. Neyse. Sinan Sağlam yazdığını bilin iyice. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.